Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu cuma BİM'de neler var? 20 Ocak kataloğuna buyurun birlikte bakalım. Chef's Granit derin tencere 24 santim 179 lira. Fakirden taraklı düzleştirici düzleştirme aleti 299 lira. Bu cuma BİM'de Philips buharlı ütü 2300 watt gücünde 1900 TL. Schwarz çok fonksiyonlu dikiş makinesi var. 699 lira, çok böyle farklı dikiş, nakış özelliği mevcut. 20 Ocak 2023 Bim Aktüel kataloğunda Fakir'in buharlı ütüsü 499 lira. Quick Dicer bıçak bileyici var 99 TL. Bu cuma BİM'de gerçekten mutfak, sofra gereçleri, özellikle de Emsan markasından güzel kaliteli malzemeler var. Chef's Pro Blender seti 479 lira. Rowenta saç kurutma makinesi 1200 watt gücünde 299 TL. Emsan ürünleri demiştik. Evet, şimdi bazı Emsan ürünlerine bakalım. Çelik çaydanlık var. Orta boy gibi duruyor ama alttaki o su demliği de bayağı bir büyük gibi. 389 lira. Emsan granit tava 24 santim 179 TL. Emsan'ın çelik saklama kabı kırmızı kapaklı 24 santim genişliğinde olan 169 lira. Emsan granit karnıyarık tenceresi 24 santim çapında cam kapaklı 269 TL. Canlı yayınımıza gelenler hoş geldiniz diyelim takipçilerimiz. Emsan çelik saklama kabı 20 santim 119 lira. Emsan döküm kek kalıbı, bu da 25 santim çapında 159 TL bu hafta BİM'de. Okyanus Home fonksiyonel duş rafı askılı şekilde böyle şampuanlar, sabunlar için 119 lira. Molinella fitilli halı 80'e 150 santim olan 159 lira. Casilli fitilli sabahlık yumuşak kumaştan farklı bedenlerde 199 TL. Hobby Life desenli kahve bardağı 500 ml 6,50. Okyanus Home banyo seti, tuvalet fırçası, çöp kutusu, sıvı sabunluk, diş fırçalı, katı sabunluk 199 lira set halinde. Beğen butonuna basıp destek olanlara çok teşekkürler. Bildirim ziline tıklayıp da tümünü aç derseniz size haber geliyor video yayınlanınca, yayın başlayınca. Silikon set üçlü 49,50. Dekoratif kaşık seti var. Altılı set fiyatı 9,50. Kayık sunum tabağı var 99 lira. 20 Ocak BİM kataloğunda K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı 349 TL.
Paşabahçe hasır oval tabak 27,50. Fakir'in dörtlü çeyiz seti. Evet, çeyizlik ürünler dikkat çekiyor demiştik. Düğün hazırlığı yapanlara şimdiden mutlu mesut bir hayat dileyelim. Elektrikli cezve, çay makinesi, tost makinesi ve blender seti 2200 lira. Hepsi Fakir markasından ve patlıcan moru renginde. Heyfer ışıklı kettle 249 lira. Kapı önü paspası 45'e 75 santim ve dijital baskılı 34,50 tanesi. Okyanus Home'dan kare siyah yedekli tuvalet kağıtlığı. Bunda toplam 4 rulo kapasitesi görünüyor. 75 TL. Paşabahçe elips kavanozlara gelelim. 1000 cc'lik olanı 39 lira. Aynı kavanozun 1500 cc olanı 49 TL. Bir de en büyük boyu 2500 cc olan, bu da 59 lira Paşabahçe'nin elips kavanozları. Tefal klasik turkuaz renginde tartı 219 lira. Bir de Tefal'in Japon çiçeği tartısı var. Bu da böyle çok hoş, tatlı duruyor. 219 lira, hangisini tercih ederseniz. TCL robot süpürge 4500 lira. Fakir'in saç sakal kesme makinesi Glidi serisi 259 lira. Via Dante fitilli çift kişilik battaniye var. 180-220 santim 249 TL. Casilda Home'dan yastık alezi ikili set fiyatı 59,50. Emboti Capitone laptop kılıfı, bu biraz daha küçük laptoplar için 13,5 ile 14 inç arası uyumlu 199 lira. Molinella fitilli paspas seti, banyo paspas seti 159 lira. Molinella fitilli yolluk 80'e 250 santim 2,5 metrelik olanı 289 lira. Aynı şekilde 120'ye 180 santim olan fitilli halı var Molinella, bu da 319 lira. Emsan 6 parça standlı servis seti, mutfakta kullandığımız ürünler işte kepçesi, kevgiri, böyle spatulası, makarnayı rahat almak için biraz daha böyle dişli çatala benzeyen bir şey 189 lira. İnci askı beşli paketi 27,50. Hobby Life'ın saplı saklama kabı 4 litrelik 27,50. Raklı dekorlu meşrubat bardakları tanesi 18,50 iken karma mutfak ürünleri var. Saklama kabı, süzgeç, saplı süzgeç, kesim panosu ve organizeri 21,50 tanesi. Lav kapaklı saklama kabı 15 lira. Lav meşrubat bardağı 495 cc 42,50. Dönen başlıklı çocuk diş fırçası 129 lirayken HP'den yazıcı, baskı, tarama, kopyalama özellikli 2000 TL yazıcısı. Casilda Home'dan çift kişilik yatak alezi Kapitoneli 119 TL. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi ise 79,50.
Casilda Home alüminyum kurutmalık 429 lira. Wellsoft ev babeti ise 32-35 numara aralığında 24,50. Wellsoft ev babetinin 36-39 numara aralığında olanı 24,50. Casilda Home mini ütü masası 129 lira. Fitilli kadın terliği 49,50. Trekking botuysa beyefendilere özel 169 TL siyah renkli. Love Nez çay bardağı 49 lira. Love kapaklı saklama kabı 1400 cc olan deseni bunun hoşuma gitti benim 37,50. Love su bardağı üçlü seti 37,50. BİM'e bu cuma giderim oradan buradan kardeşim şunu almayı düşünüyorum dediğiniz bir ürün var mı? Değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Yazın lütfen. Love meşrubat bardakları üçlü 65 lira. Love kapaklı karaf 1200 cc ve 47,50. Kuba elektrikli bisiklet S15 modeli 6500 lira. Katlanır kalın tekerlekli elektrikli bisiklet RKS 13.000 TL. Omen oyuncu kulaklığı 400 lira. Mercusys menzil genişletici 200 TL. Polar gömlek var. Unisex kadın ve erkekler giyebiliyorlarmış bunu 150 lira. Bere erkek çocuklar için kulaklık 49 TL. Stanley 1 litrelik termos 800 lirayken Stanley 1.3 litrelik termosu 900 lira. Dijitsu'nun 55 inçlik televizyonu 6000 TL iken 40 inçlik Android televizyonsa 3500 lira. Oppo A16 cep telefonu 4300 lira. Bu cuma BİM'de neler var? 20 Ocak 2023'te House Pratik'ten şarj edilebilir çok fonksiyonlu el feneri 59 TL. Telefon tutucu tanesi 4,50. Fonksiyonlu çöp kamyonu 99 lira. Tamir seti 89 TL, tabii oyuncak arkadaşlar. Kelepçeli polis seti 32,50. Çantalı diş doktoru seti 12 parça 55 lira. Küvette bebek tanesi 59 lirayken oyuncak yemek seti 7 parça 32,50. Dede itfaiye yol seti 149 lira. Bebekli dondurma arabası oyuncak seti 89 TL. Türkiye İş Bankası yayınlarından hikaye kitabı çeşitleri tanesi 18,50. Ben Kimim meslek hikaye kitaplarının tanesi ise 16,50. Bu hafta BİM'de renkli boyama kitaplarının tanesi 17,50. Bunlar da son üründü değerli dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça